Arkadaşlar merhabalar. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Biliyorsunuzdur belki Testo Taylan isimli bir YouTuber var ve bu aralar oldukça ünlü. Özellikle Türkiye'de nam yapmış insanlarla videolar çekiyor. Ben de bunun Clash Royale versiyonunu yapmak istedim. Clash Royale'de nam yapmış, sohbet etmeye değer isimlerle video yapmak istedim. Şu anda arkadaşlar biliyorsunuzdur ki Tazı Klon oynayan oyuncu yok. Ancak İmparator Orhan Ee, şu an top bine girmek üzere, yani küresele oldukça yakın. bin dokuz yüz ellide şu an, yani ki zaten kasmaya başladı. Dünyada yüz yirmi sekizinciliği var. Yine yirmi galibiyeti Tazı'yla mı yaptın hocam?
Evet, benim bütün galibiyetler Tazı Klon'la.
Aynen. Nasılsın bu arada? Hoş geldin. Onu söylemeyi unuttuk, kusura bakma.
İyiyim hocam, sen nasılsın?
Allah ben de iyiyim işte. Öyle bir güzel içerik yapalım dedik. Sen de geldin, sağ olasın.
Rica ederim hocam.
Ee, dört yüz altmış dokuzunculuğu var arkadaşlar yine nihai şampiyonda. Evet, kendisiyle video yapacağız. Dünyada artık Tazı Klon oynayan hiç kimse kalmadı. Evet, sen maça girmişsin şimdiden. <laughs>
Evet hocam.
Şimdi Instagram üzerinden ben sorular aldım, ee, arkadaşlar. Zaten söylemiştim. Instagram üzerinden arkadaşların sorularını aldım. Hem kendi sorularımı soracağım hem de, e, arkadaşların sorularını soracağız. Bu şekilde İmparator Orhan'la sohbet içeriğinde bir video yapacağız. Evet Orhan, sendeyiz.
Hocam ben bir yandan maça odaklanmışım, bir yandan sorularını alayım.
Evet, şimdi mesela burada bir odaklan sen bence.
Bu şekilde cevaplamaya çalışıyorum.
Çünkü problemli adam yani. O klonla savunma bak. Bunu, bunu çoğu oyuncu yapmaz, biliyor musun? Hani
Evet, çünkü mecbur kaldık, Barbara kullanmışım.
aynen.
Evet, bir yandan büyü de kullandı. Büyüyü de kullandırmaya çalışıyorum bir yandan. Hangi büyüleri olduğunu öğrenmek için.
Aynen. Sen böyle hani nasıl oynuyorsun? Çünkü ya şöyle bir şey var. Bak, Tazı'yı oynayan var ama Tazı klon oynayan yok.
Yani klon oynayan yok.
Aynen.
Öyle desek daha da güzel olacak.
Kimse.
Çünkü bir yandan da oyun şirketine buradan yani çok şey söylemek istiyorum da.
Supercell'e. <laughs>
Evet, çok. Hani o kadar kart varken hani dengeleme falan getiriyor. Yani hiç oynanmayan karta hiçbir şey getirmez mi?
Klonla nasıl bir buff gelsin istersin?
Yani diğer kartlara göre
iki iksir olsa mesela.
efendim
iki iksir olsa klon.
çok güzel olur.
<laughs> Orhan öyle bir mutlu söyledi ki.
E şimdi hocam yani oynanması gerekmiyor mu her kartın? Oyun bunu istemiyor mu?
Yani evet ama mesela şöyle de bir şey var. Yani şimdi klon bufflanırsa, e, oyunu bırakan oyuncu sayısı Nirvana'ya çıkar.
Ya ama böyle de hiç oynayan yok. O nasıl olacak? Biz ne yapalım?
Evet. Yani böyle ortalama bir dengeleme gelebilir. Yalnız üç taca dik üç taca dikkat diyeceğim de Orhan üç taca almış. <laughs>
Evet hocam, o dikkat etsin.
Şimdi biz Instagram üzerinden soruları soramadık. Ee, şimdi mesela Orhan'ın şöyle de bir noktası var. Mesela Türkiye'de bazı turnuvalar açılıyor, tamam mı? İlk on dakika böyle Orhan hep birinci. Tazı Klon oynadığı için sürekli böyle hızlı hızlı üç taç atıyor arkadaşlar.
Şimdi hocam destemin bir yandan özelliği de oduncu gibi böyle kartların olması. Yani klonla onun öfkesi falan dökülüyor.
Evet.
Kartlarım da bir yandan hızlı şekilde kuleyi alıyorum. Ben hızlı seviyorum daha çok. Böyle hem kartları çoğaltarak bir yandan kuleyi almayı, bir yandan oyunu direkt koparmayı çalışıyorum.
Bir şey diyeceğim. Biraz önceki adamın nicki de sanki buydu ya. Sanki aynı gibi geldi bana.
Yani hiç şaşırmıyorum aynı adamı verirsin.
Aynı adam iki defa gelmez de. Sanki aynı gibi geldi. Şimdi hocam e, birazcık tabii maç sıkıntı. iki iksir bu arada, ben sana söyleyeyim iksirini de. Öyle şeylik de yapalım.
Olur.
<laughs> Sen şu an bir iki iksir öndesin hemen hemen. bir buçuk.
Bir öndeyim.
Şimdi hocam e, güzel bir soru var. Neden tazı?
Şimdi oyuna başladığım zaman Tazı Klon metaydı.
Evet.
Ben de klonun özelliğini orada oynayanlardan gördüm daha çok. Bilmiyordum yani, kartları daha yeni açmaya başlıyordum o zaman oyunda. Bayağı bir demeye başladım, öyle oynadım Tazı Klon'u.
Hmm. Peki klon neden hocam?
Ve öyle başladım.
Yani klonu senle bağdaştıran nokta ne mesela?
Efendim?
Neden klon diye bir soru gelmiş çünkü.
Kartları çoğaltması. O benim hoşuma gidiyor.
Hmm.
Ya böyle koca bir orduyu çoğaltıp böyle rakibe böyle hücum edince o onu seviyorum daha çok. Bütün arenayı böyle kuşatmaya çalışıyorum.
Ben ilk böyle oyuna başlamıştım. Bir tane ortaokul arkadaşım vardı. Böyle klonla falan beni direkt üçlemişti. sekizinci arenada klon çıkıyordu o zaman, hiç unutmuyorum. İlk dostluk savaşımda klona karşı oynamıştım. Batuhan da ismi. Batuhan adam değil bu arada. Oyundan soğutmuştu beni o klonla.
Öyle şeyler de var yani.
Hadi hocam sendeyiz şimdi. Oo, tazı klon geldi. İki tane tazı kulede şu an. Yavru ejderle önceden eritti.
Evet.
Evet, güzel teknik. Güzel. Çok iyi aldın orayı. Yalnız bir şey değil mi? iki iki maçları çok sarıyor ya.
Evet hocam, bir yandan da odaklanıyorum. Şimdi Kıvılcım bekliyorum ben.
Şu an biraz üstünsün.
Kıvılcım bekliyorum yine aynı hamleyi. Çünkü onu yapan bir daha yapıyor.
on iksir.
on iksir.
Şu an
Ben da- dalasım geldi çünkü büyüsünü kullandı.
ooo, aynen. Büyüsünü kullandı. Bu bizim için klon demek diyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Bu bizim için toplayıcı demek. Bu bizim için klon demek.
Bu bizim için üç taş. Üç taş demek.
İmparator. Hocam bir önceki adama baksana, bana aynı gibi geldi.
Önceki adam değil de aynı deste. Bir bakayım yine de.
Nick'i de bana aynı gibi geldi. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Aynı deste geldi.
Deste aynı evet de.
Yok, farklı adam.
Farklı mıymış? Tamam.
Evet.
Şimdi hocam sana bazı gelen linç soruları var.
Nedir?
Bunları sana sormak zorundayım. Hani dostluğumuz var. O yüzden sana bunu <laughs> sorabiliyorum. Belki böyle çok samimiyetim olmasa soramazdım ama sana sorabilirim herhalde.
<laughs> Tamam. Buyur hocam.
<laughs> Hocam şimdi sen tazı klon oynuyorsun ya.
Evet.
Bir arkadaş sana demiş ki utanmıyor musun tazı klon oynamaya?
<laughs> Utanmıyor musun? Ya ne yapmış Tadı Klon size?
<laughs> Tazı klon oynamaya utanmıyor musun İmparator Orhan?
Tadı Klon oynanmaya ya oynamayanlar utansın asıl.
Neyse şimdi gerçek videonun gerçek konseptine geçelim. Biz seni linçleyeceğiz. Açık açık soruyoruz. Utanmıyor musun tazı klon oynamaya sen?
Ben utanmıyorum. <laughs>
<laughs> Evet, İmparator Orhan cevabı verdi arkadaşlar. Utanmıyormuş.
Ya niye utanıyorum? Asıl oynamayan utansın diyeyim. Başka soruya geçelim.
Utanmıyorum dedi. Şimdi bir tane daha e, linç sorumuz var.
Olur.
E, demiş ki tazı klon oynayacak kadar hayat sana ne yaşattı?
Ya ben o zaman çocuktum oynadığım zaman.
<laughs> Yalnız böyle linçlemesi daha zevkli oluyor.
Yani çocuk aklımla ne yaşamış olabilirim ki? Çocuk aklımla ne yaşamış olabilirim ki ben?
<laughs> Hayat sana bir şey yaşatmadı değil mi?
Ya çok şükür kötü bir şey görmedik.
Ha yani şimdi bak diyorlar, bak tazı klon oynuyor. Hayatında bir sıkıntı mı var? Ruhsal problemleri mi var? Hani bunlar merak ediliyor Orhan. Biz yine de bir soralım.
Ya bunu tazı kulana nasıl bağladılar?
İnsanlık vazifemizi yapalım yani.
Bunu tazı kulana nasıl bağladıysa hangi arkadaşsa.
<laughs> Şimdi bunu da bak şey yazacaklar. Abi sen de golem oynuyorsun. Senin aşağı kalır yanın yok falan.
Aynen.
Evet, böyle linç sorularımız vardı. Evet, başarıyla geçtin. Hala sorularımız var bu arada. Mesela e, neden klon oynamalıyım diye bir soru var.
Neden klon oynamadı? Ya şimdi ben zor oynuyorum. Şu an zaten oynayan kalmadı.
Oynamamalısınız falan. <laughs>
Aynen. Yani yani asıl oyun klonu oynatmalı.
Cevabım bu mu?
Yani bu kart neden oynanmıyor daha doğrusu? Ben bunu oyuna soruyorum.
Yani evet, şimdi Goblinstein bu kadar varken falan çok zor biraz, evet.
O zaman. Aynen yani şimdi oyun ara kartlara dengeleme getiriyor da bu kart ne yapmış da buna getirilmiyor.
Bir an kastı bende.
Evet. Yani bu noktada bazı noktalarda katılıyorum çünkü yani klon hiç kullanmıyor. Yüzde sıfır falan kullanım oranı. Cidden. Bak şaka yapmıyorum. Top beş yüzde falan da oynadım bu sezon, tamam mı? Yani top bindeyim zaten. Daha bir kere klon gelmedi karşıma.
Hocam klonu öldürdüler yani, ben onu söyleyebilirim şu an.
Yani cidden mesela şimdi oklar Clash Royale'in zaten en fazla kullanılan şeyi. Büyüsü. Hem de kartı.
Evet.
Goblinstein var. Bir şeyler gelir mi?
Yani oklar,
Oklar geldi.
oklar başa bela. Eyvah eyvah.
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 Alev ok alıyor mu orayı ya? O haydi haydi.
Eyvah.
As. Ya o kadar güzel bir görüntüydü ki.
Hocam yani bunu yapmaya çalışıyorum genel olarak.
Hocam adam anti ya. Hani bu konuda yapacak bir şey yok yani. Adam çok büyük anti. Alevok yapacak bir şey yok yani. Baya baya problem.
Aynen. Ben de bir anda belki tutturabilirim gibi. Yani maçı zaten kaybettiğimi söyleyeceğim şimdi. Yani
Yani başka sorularımız da var tabii ama şu an maçın çok kritik noktası.
evet.
Yani maç yani böyle gidici gibi yani bir mucize gerek şu an. Belli olmaz, biz mucizelerde çıkarıyoruz. Alev ata ata vurdurmuyoruz ama galiba Alev oka gitmiyor derken evet şu an gitti. O domuz vurdu bir tane.
Evet. Sağlık olsun.
Antiydi aynen, yani buna yapacak bir şey yoktu. Hani
Direndim. Daha çok ben direndim.
aynen. Mesela hocam hani bu aralar gerçekten sana sıkıntı. Goblinstein olsun, öfke olsun, ne düşünüyorsun?
Ya hocam yani Supercell bir kart getiriyor. Sanki klona mı tazıya mı bir anti olsun gibi bir düşünüyor da öyle getiriyor sanki. Öyle hissediyorum artık.
Sana mı oynuyorlar?
Bana oynuyorlar. Zaten bir ben kaldım oynamaya. Ben, bana, bana da bıraktırdıktan sonra belki klona buff gelir diye düşünüyorum şu an.
<laughs> Hocam sen de oynama.
Ya ben de oynamasam kesin zaten derler artık klon oynamayan gerçekten kalmadı.
Bu arada arkadaşlar adam e, top yüz oyuncusuydu. Yani yine sağlam bir maç geçecek.
Ya şimdi adam tazı klonla dünya birincisi bitirdi Dominik. O bile bıraktı. Yani o da oynuyordu.
Evet yani.
Sürekli oynuyordu.
Değil mi? Nelestre falan vardı bir aralar. O, o da oynuyordu.
Evet, şimdi kimseyi göremiyoruz. Bir ben kaldım yani, etrafıma bakıyorum ben.
Evet. <laughs> Şey mi o eski şey bir bir masadan eksildi dostlar.
Başka kimse yok. Aynen öyle yani.
<laughs> Sadece İmparator Orhan kaldı arkadaşlar. Dünyada klon oynayan tek adam İmparator Orhan şu an.
Aynen yani ülkemizde değil dünyada yani. Koca dünyada yok.
Orhan harbiden ya. Bak yemin ediyorum klon oynayan oyuncu yok şu an. Bak çok ciddiyim. Bir kere bile gelmedi karşıma. Hatta bak şu anı bırak, tamam mı? Goblinstein geldiğinden beri, Ekim'den beri oynuyorum. Daha bir kere klonla oynamadım daha.
Hocam yani bu kartı güçlendirmek için neyi bekliyorlar? Ben onu şimdi bir oyuna sorasım geliyor.
Şimdi ben Supercell içerik üreticisiyim bu arada, biliyorsun değil mi?
Evet.
Yani buradan e, sesini duyurabilirsin. <laughs>
Ya şimdi hocam kartı normalde oynamak için şey yapmıyor mu oyun? Dengeleme getirmiyor mu?
Evet.
Oynanmayan kartlar için. Yani klon daha ne kadar oynanabilir yani? Ne kadar düşmesini bekliyor oyun? Şu an kaç kullanılıyor onu da bilmiyorum da.
yüzde sıfır kullanılıyor küreselde.
Beni de saymamış artık. Daha neyi bekliyor oyun?
Yok şöyle aslında yüzde sıfır nokta beş falan ama onu da yüzde sıfır sayıyorlar.
Ya zaten benden başka da kalmamış.
Aynen. Orhan buradan üç taş atman lazım.
Yani üç taç zor artık.
Bu evrimli dart da sağ sıkıntı bu arada. Bak şu an düşündüm de.
Aynen yani. Evrimi de ona göre seçiyorlar zaten. Bunu daha erken getireyim.
<laughs> Klona ne anti olabilir?
Aynen aynen şu şu daha güzel. Öyle seçiyor yani.
<laughs> Arkadaşlar yani biz bu videoda Orhan'la böyle sohbet videosu yapmak da İmparator Orhan'ın isyanı diye bir video oldu bu video.
Hocam yani bu oyun şu an öyle yapmamızı istiyor.
<laughs> İmparator Orhan'ın isyanı.
Yani hocam umarım bu videodan sonra belki kullanır.
Videonun ismini bu mu koysam acaba?
Ya öyle yapabilirsin, daha güzel olur.
<laughs> Vallahi çok güldüm ya Orhan.
Şimdi hocam yani belki bu videodan sonra senin sayende belki gelebilir. Buff gelebilir.
Gelsin. Nasıl bir buff gelsin istersin klona?
Ne gelirse gelsin bir şey gelsin. Oynansın yani. Sıfır ne?
Yok bir fikir söyle, o gelsin.
Hocam yani oynanan kartların seviyesini yükseltebilir belki.
Yani şöyle mi? Klon iki seviye üstüne mi çıkacak veya bir seviye falan?
Yani en aşağı bir seviye çıkması lazım bence. Yani başka türlü oynanacağını düşünmüyorum. Ya da iksiri düşebilir.
İksiri düşebilir. Evet. İkisi de güçlü oldu. Yani nasıl olacak? on beş yani on altı seviye klon çıkaracak yani.
Evet, mesela öfkeye alanı düşürüp hasar verme özelliği getirdiler. Bir özellik de getirebilirler belki. Büyü olduğu için.
Hmm. Yani aslında evet, belki bir seviye üstüne gelme buff'ı gelse belki bir tık iyi olabilir. Evet, ani bir klon geldi. on altı seviye oduncu şu an kulede ve çok vurdu. Oo, bayağı vurdu.
Evet. Yani yakaladık dedim orada çünkü yarasaları hava kartlarını kullandığı için ben de hava kartlarımı kullandım. Benimki hayatta kaldığı için kullanmadım onu.
Yani nasıl bir strateji izliyorsun genel olarak tazı klon oynarken?
Yani havadan daha çok üstün olmak lazım. Ama atakta zaten başrol tazı.
Ya bu
Ya mesela klonu kullanacağın zamanı nasıl seçiyorsun?
ya benim deste genel olarak iki kat iksir destesi. Yani iki kat iksire kadar kuleyi vermemeye özen göstermek daha önemli benim deste için. Bir yandan da yani fırsat bulursak kuleyi yakalamak, yani böyle görüyorsun mesela şu an.
Sağ taraftan da vurdum bayağı.
Evet, genel olarak böyle ufak ufak vurabiliyorsak vurmaya çalışıyorum.
Evet.
Evet, bir yandan yani rakibi kendi kulesine, kendi alanına kıstırmaya çalışıyorum. Öyle bir strateji.
Güzel hocam, anlat. Biraz daha anlat. Dinliyoruz.
Hocam gördüm mesela şu an alan hasarıyla mesela rakip durduramadı. Yani büyüsünü de şimdi rakibin kartlarını da falan bilmek önemli. Hangi büyü var? Mesela alev topu olduğu için ben rahat, daha rahat klon atıyorum. Ok olsa atamazdım.
Evet, şu an iki taraflı geliyor mesela.
Evet. Bir tarafı salacağım çünkü iki kat iksirdeyiz.
Hmm. Ki iki, sola aldı evet.
Alabilirse alsın şu an.
Ama senin de tazın geliyor.
Alamadı galiba, aldı. Evet.
Hmm. Evet.
Ve kartları aynı yere toplamıyoruz. Kartları daha uzak yere mesafeye atarsak büyüleri tutturmama olasılığı da var.
Evet. Ya böyle stratejileri ver, güzel olur.
Onu da göz önünde bulundurmamız lazım. Yani özellikle mesela bu sezon yavru ejdere gelen buff daha güzel oldu.
Aynen. Peki mesela şey soracağım sana. Oduncunun hasarı arttı ya, rework geldi.
Evet.
Öfke süresi düştü. O nasıl oldu sence?
Yani sıfır nokta beş düşmesi pek bir şey değiştirmedi ama oduncunun hasarı çok güzel oldu.
Aynen, ben de katılıyorum. Yani bir de sürekli sürekli vuruyor ya. Hani en ufak bir hasar artışı bile aslında uzun vadede yani belirli güzel bir hasara denk gelebiliyor.
Evet.
O yüzden bence de iyi oldu derim ben.
Evet yani on vuruş mesela daha daha önceki sekiz dokuz vuruşuna belki daha bedel yani. Bir, bir vuruş daha fazladan yapıyormuş gibi bir şey oldu.
E- Evet, evet, kesinlikle öyle. Aynen öyle. Peki ha bak güzel bir soru var. Ee, onu da sormak istiyorum. Aynen girdim bu arada. Biz normalde dört beş video dedik, şey dört beş maç dedik de şu an altıncı maçtasın.
<laughs> Ben de hızıma bir tutturamadım.
Şey demişler, e, tazı klonu bırakmayı düşündün mü hiç?
Yani tazı klonu oyun bana bıraktırmayı düşündü. Ben düşünmedim.
Yani düşündün mü?
Yani bir bakıma düşündüm ama desteği çok seviyorum yani onu biliyor. Onun için bırakamadım.
Hmm, anladım.
Yoksa diğer desteleri de oynuyorum arada.
Bendeki süt adam destesine olan sadakat gibi sende de herhalde tazı klona bir sadakat var. Orhan, ne diyorsun?
Ben destemi satmıyorum.
Yalnız e, orada arkadaşlar dikkat ettiyseniz bakın videoyu geriye sarın. Orada e, klon olan oduncu güzel iş yaptı. Klon olmasına rağmen bayağı iş yaptı.
Evet, yardım etti yanındaki asıl arkadaşına.
Şimdi yine güzel bir soru gelmiş İmparator Orhan. Bu soruyu da soracağım sana.
Olur.
Messi mi Ronaldo mu? <laughs>
Ya şimdi öyle bir soru geldi ki şimdi. Tam gençlik. Yani ben ben Messi'ciyim.
Messi'ciyim diyor.
Ben Messi'ciyim.
Evet, Ronaldo'cu arkadaşlar dislike'ı bastı.
Aynen.
Şey diyecekler şimdi ya zaten tazı kloncu adam ne anlar falan o Ronaldo varken.
Aynen. Bu sefer Ronaldo desek Messi'ciler zaten.
<laughs> Aynen öyle diyecekler.
Çok güzel yani.
Evet, Orhan gidiyor. Ya iki sıfırdan şu an çevirebilecek mi?
Oklar var. Oklar.
Yalnız üç taca o bir de çarpma ya. Bak yani cidden sıkıntı. üç iksiri var bu arada söyleyeyim. dört, beş, şu an bir, iki. Hadi bakalım Orhan. Orhan. Şey diyorlar mı sana?
Hocam.
Şu bu aralar Lazia mimi oldu ya biraz böyle Orhan diye.
Hocam onu bana atmayan kalmadı ya.
Ciddi misin?
Yemin ederim hocam bana onu atmayan kalmadı.
<laughs> Orhan.
<laughs> Hocam ne? Ya başka isim de bulamamışlar. Yine ben.
Orhan. Vallahi Orhan. Hayat sana oynuyor ya. Tazı klon falan. Şimdi aşçı da nerf yedi. Tazı da nerf yedi.
Tazı klonla hiç kazanamadık be.
Vallahi. Ama yani düşünmüyor da değilim hani senin haklı olduğunu.
Ya hocam yani dengeleme gelmesi lazım. Her karta geliyor da bir benim kartıma gelmiyor. Neden benim kartıma sadece?
Vallahi hocam bir noktada sana da katılmıyor değilim. Yani bu da son maçımız olsun artık. Yani adam anti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gerçekten hani belki e, klonu yeteneksiz kartı olarak görebilirsiniz ama şu an gerçekten klon oynamak yetenek istiyor ya. Bu kadar oklar varken, Goblinstein varken yanlış mıyım Orhancım?
Yani meta belli, kartlar belli.
Daha girme maça. Son bir böyle bir sohbet yapalım.
Tamam, girmiyorum.
Bugün galiba üç maç şey üç maç kazandın, üç maç kaybettin videomuzda.
Evet, kazanabileceğimi kazandım.
Ki zaten e, video dışında sen daha yukarılara kasarsın eminim.
Antileri de zorladım.
Yani biraz odaklanamamanın da etkisi vardır belki.
Evet. Ya ben zaten T R ikiden düştüm.
T R ikiden, Türkiye ikinciliğinden.
Evet. Aynen öyle. iki bin dokuz yüz kırk falan öyle bir şey yaptım.
Gördün mü iki bin dokuz yüzü?
Evet, gördüm.
Helal olsun. Adam iki bin dokuz yüzü görmüş. Yani top iki yüzleri, top yüzleri görmüştür. Yani Orhan cidden e, katılıyorum sana ya. Çünkü gerçekten Türkiye'de değil dünyada artık klon oynayan yok. Yani taz oynayan olsa da klon oynayan kimse kalmadı. Bu konuda katılıyorum. Yani videoma katıldığın için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Ne demek canım benim yani. Seninle zaten tanışıyoruz. Kupada da karşılaşıyoruz.
Evet.
Ara- Böyle nadiren karşılaşmış, karşılaştığımız olmuştu.
Aynen. Bundan sonra kolay falan.
Ya ama yalan olmasın ben antiydim.
Sen antisin zaten. Bana anti olmayan da yok yani. Öyle bir trend gidiyor.
<laughs> Elektro Ejder Kasırga, evet antiyim biraz.
Evet.
Yani yendim ama arkadaşlar adam gibi de söylüyorum, antiyim yani.
Bu arada aynen.
Ama senin de yendiğin olmuştu beni.
Ya bir bakıma zaten antileri yenerek zaten kasmaya çalışıyorum yani. Bu metada başka türlü olmuyor.
Evet. Son olarak hocam söylemek istediğin bir şeyler var mı? Videoyu kapatalım artık.
Hocam lütfen şu klona bir buff getirsinler.
Evet arkadaşlar, hepimiz bundan sonra klona buff gelmesini istiyoruz. Yalan olmasın, şimdi ben de klona tabi buff gelmesini isterim. Evimde elektro ejder kullanan birisi olarak. Orhan daima yanındayım, arkandayım kardeşim. <laughs>
Teşekkür ederim desteğiniz.
Yani ben seni yine yenerim ama sen başkalarını yenersin. <laughs>
Hocam orası için bir kesin bir şey söylemeyelim.
Ya mesela bakın bir kere hatırlıyorum. İmparator Orhan'la şeyde geldik turnuvada. Ee, arkadaşlar şimdi adam direkt tazıyla başlıyor, tamam mı? Ya kasırgayı elime en son verdi. üç taç yedim. <laughs> Ya böyle durumlar da olabiliyor.
<laughs>
Yani kasırganın, elektro ejderin falan doğru anda gelmesi de yine çok çok önemli. Bugün İmparator Orhan için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet Orhan, teşekkür ediyorum videoma katıldığın için.
Yani öyle. Rica ederim hocam.
Arkadaşlar siz de e, bu içerikle alakalı e, yorumlarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hani nasıl oldu, beğendiniz mi? E, yine böyle önemli isimleri videoma getirmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.